Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, 24 Nisan 30 Nisan haftası sizin için nasıl geçecek? Bu haftanın en önemli gökyüzü görünümü 26 Nisan Çarşamba günü Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek olması. Bu yeni ay sizin ev ve aile alanınızda yer alacak. Bu dönem içerisinde ev almak, satmak, taşınmak, evinizle ilgili değişimler yapmak arzusunda olabilirsiniz. Ailenizle bir araya gelmek, ebeveynlerinizle ilgilenmek ve aile içerisinde vakit geçirmek sizin için iyi gelecek olan bir konu. Diğer taraftan aşk hayatınız bu hafta canlanıyor. Çünkü karşınıza gerçekten çekici bir insan çıkabilir. Mars önümüzdeki ay, hatta Haziran'ın başına kadar aşk ve ilişkiler alanınızda kalacak. Bu dönem içerisinde çok daha fazla kendinizi sosyalleştirmek, dış dünya ilişkide tutmak ve yaratıcı alanınıza çaba sarf etmek için kullanabilirsiniz. Yine de ilişkisi olan kovaların tartışmacı bir ruh hali içerisinde olacağını biliyorum. Daha fazla konuşacağınız, belki karşı tarafı ikna etmek zorunda kalacağınız durumlar ortaya çıkabilir. Para alanınızda yer alan Venüs bu aydan itibaren size aslında daha fazla para harcatacak. Keyfiniz için, eğlenceniz için, sevdiğiniz şeyler için para harcamak söz konusu. Yine de eğitimler, yolculuklar, kozmetik ve kadınlarla ilişkili her türlü konudan para kazanabilir ve bu alana yatırım yapabilirsiniz. Burcunuzun yönetici gezegeni Satürn, arkadaşlıklar alanında ve grup çalışmaları alanında, bu alanda ilişkiler biraz zor gidecektir. Gecikmeli planlar olabilir veya grup çalışmalarınız varsa burada işler biraz zor ilerleyebilir. Sabretmeli, tolerans göstermelisiniz.